Sana mı soracağım ben ne yapacağım? Sana mı soracağım?
Ne var ya? Allah Allah ya.
Denizlere sözümüz devrim olacak!
Denizlere sözümüz devrim olacak! Mezar başı arkadaşlar.
Çiğdem buraya gel.
Onlara sözümüz devrim olacak!
Dikkat dikkat, polis konuşuyor. Karşıyaka mezarlığında eylem yapan şahıslara sesleniyorum. Lütfen eyleminizi sonlandırın, alanı terk edin. Uzaklaşma yolunuz Venedik Caddesi. Uzaklaşmadığınız takdirde hakkınızda gözaltı işlemler yasal işlemler yapılacaktır. Dikkat dikkat, polis konuşuyor. Karşıyaka mezarlığında eylem yapan şahıslara sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuz bir eylemdir. Lütfen alandan uzaklaşın, uzaklaşma yolunuz Venedik Caddesi. Uzaklaşmadığınız takdirde hakkınızda gözaltı işlemler yapılıp yasal işlemler yapılacaktır.
Ne yapıyorsun? Uzaklaş. İndir kameranı. Tamam, kırıldı, kırıldı, kırıldı.
İndir kameranı. Uzaklaşmayın, Venedik Caddesi.
Kapattım, kapalı.
Gözaltı işlemi yapılıp.
Kapattım.